Haşa, adına şiir yazmak da ne demek? Seni yaratan ahengine uygun yaratmış. Dört dörtlük, tek mısra. Harflere tecavüz edip ölmüş noktalama işaretlerinden ceninler peydahlamak da ne haddime. Sus şimdi, sadece dinle. Seni sevmeme izin verirsen, olacaklardan haberin olsun isterim sevgilim. Öyle severim ki seni. Gözün açıkken etrafında gördüğün insanların suriyetine karışır benden bir şeyler. Saçlarım, gülüşüm, konuşmam. Çevrendeki insanlara ben gözüyle bakarsın artık. En çok da sesimi benzetirsin. Sanki yanı başındaymışım gibi uyurken adımı sayıklarsın bilinçsizce. Duyanlar kim olduğumu sorduğunda kızarır yüzün. Açıklama yapamazsın. Açıklama yapmak istersen üç harfi yan yana getirip adıma aşk diyemezsin. Aşık olmaktan korkarsın. Öyle severim ki seni, adını ağzıma almaya korkarsın. Hani aklından geçirsen, geçerken uğradım deyip beliririm karşında. Öyle bir sarılırım ki yıllar önce kaybettiğim çocukluğuma kavuşmuş gibi. Gözlerinin gölgesinde geçiririm ömrümün en güzel yıllarını. Saçlarından salıncaklar kurar düşlerimi sallarım. Düşmesinler diye üzerlerine titrerim. Anlayacağın öyle severim ki seni. Yüzme bilmeden okyanuslara açılır gibi. Emeklemeden koşmak gibi. Öyle, ölesiye. Ölüp de dirilmeyi beklercesine. Ulan geçerken halimi hatırımı sormayan senelere inat. Gözümden düşen yaşa bakmaksızın bir severim ki seni. Tanıyamazsın kendini. Seni öyle severim ki kendimden haberim olmaz. İçimde yaşarım sessizce. Kıyameti unuturum semaya açılan avuçlarımda. Geçmişimi bile yönlendiririm sen yanımdayken. Annem gibi, annen gibi. Babanın uykularını kaçıran duygularıyla severim seni. Korkmam ne sevmekten ne de kaybetmekten. Rabbimin hediyesi olman şükürlerimi çoğaltır. Şükrederim. Hem varlığına hem yokluğuna, benimle ya da bensiz geçirdiğin her anına. Kıskançlığıma laf ettirmem, paylaşamam seni, paylaşamam sesini.
Özlemin tarifini yapamaz anekdotlar. Yitik kalır, yitirir anlamlarını senin olmadığın zamanlar. Sana benim gözümle bakan gözlere beddualar ederim. Öyle severim ki seni, beni tanıdığın güne munzur sitemler edersin. Nereden de sevdim seni diyerek içlenirsin. Ama bilirim ki bu içlenmenin altında yatan yıllardır neredeydin sen pişmanlığını. İşte öyle severim seni. Yıllandıkça tatlanan şarap misali. Haddimi aşar sevmelerim eğer özlersem seni. Şimdi izin ver de seveyim seni. Şimdi izin ver de seveyim gözlerindeki bebeklerimizi.
Aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan halleri.